Merhaba arkadaşlar, ben Sinan, yeni bir Astroneer bölümüyle birlikteyiz. Bu bölümde arkadaşlar tek başımayım. Biraz oynayayım dedim. Ee, güneş doğuyor şu anda. Aa, şu Astroneer'da güneşin doğuşuna bayılıyorum ya. Of, şuna baksanız abi. Of, bizim Astroneer nasıl görünüyor değil mi? Süper ya. Elemanlardan birisi arkadaşlar Amerika'da fuarda bu kıyafetin aynısını yapmış, giymiş. Süper ya. Fotoğrafı bulursam yorumlarda atarım ben yine size tekrar. Ya bu Astroneer kıyafetinin aynısını oturup uğraşmış manyak. Arkadaki ışığına kadar falan yapmış. Çok güzel olmuş ya, gördüm onu geçen. Efsaneydi. Şimdi bu bölümde size bir iki bir şey göstereceğim. Son güncellemelerden sonra arkadaşlar biraz research zorlan, yani zor olmaya başladı. Araştırma olayı biraz zorlandı. Ee, örneğin bakın bu kadar gelişmeme rağmen, bu kadar gelişmeme rağmen ben halen büyük büyük uzay gemisini çıkartamadım. Büyük uzay gemisi halen gelmedi. Halen shuttle var bizde sadece. Görüyorsunuz değil mi? Büyük uzay gemisini yapmak istiyorum. Hani bölümü çekmeden önce yetiştirmeye çalıştım. Yok, olmuyor. Bayağı bir zor. Ee, çünkü artık araştırmalardan çok zor çıkıyor. Çok çok zor çıkıyor. Mesela eksiklere bakalım. Ne var eksik? Drill yapabiliyorum. Kazıcı yapabilirim. Jeneratör yapabilirim. Habitat yapabilirim. Hmm. <clears throat> İyi, yine habitatı yapıp aslında gidebilirim de bir gezegene. Bir gezegende şey yapabiliriz. Ee, mesela Ay'a gidebiliriz. Ay'da bir sürü research oluyor biliyorsunuz arkadaşlar. Ay'a gidilebilir. Şu habitatı yaparım. Tamam mı? Ee, hatta iki seçeneğimiz var. Bir, işte bizim kamyona atlayacağız. Tamam mı? Etrafa bakınacağız. Research var mı yok mu diye. Fakat bunu yaptım ben. Mesela bakın orada bir tane görüyorsunuz. Orada bir tane beacon koymuşum. Orada bir tane uzay gemisi düşmüş, uzay gemisi buldum. Ondan sonra burada küçük bir tane var. Onun malzemeleri aldık. Herhalde atladığımız yoktur herhalde. Bunların hepsini aldım. İki tane çıkmıştı bundan galiba. <clears throat> Research. Sonra ya birkaç bu gezegenin yarısını falan keşfettim arkadaşlar. Uzay gemileri yakınlardakileri buldum. Artık çok uzaktakiler hani muhakkak vardır daha. Çok uzaktakiler kalmıştır. Oralara da gitmek istemiyorum. O yüzden bu seçeneği atlayalım. Hani keşif olayı uzun sürer. Benim kamyonetleri burada bırakalım. Hop. Bu arada bu kamyonetler uçmasın geldiğimde falan. En temizi. Şöyle birbirine bağlayayım bunları, tamam mı? Daha doğrusu makinalara bağlayayım arkadaşlar şu şekilde. Böyle makinalara bağlarsak sanıyorum uçmalarını birazcık engeller yani. Yine zıplıyorlar, hopluyorlar ama o sorunu bir çözemediler ya. Zor bir sorunmuş arkadaşlar. Algoritmasında bir hani dünyanın oluşmasıyla ilgili algoritmadaki sorunlarla kaynaklanıyor. Ama şey sorununu çözdüler. Hani dünyanın arasını falan görüyorduk ya, o sorunu çözdüler. Gittikçe böyle stabilleşiyor.
Geçen adamlar şey dedi ya. Kodladığımız yerleri tekrar kodluyoruz falan dedi. Hani bayağı zorlanıyorlarmış. Şimdi e, ilk olarak bize küçük uzay gemisi lazım. Shuttle lazım. Daha doğrusu uzay gemisi bile değil. Shuttle diyor buna. Diğerine spaceship diyor. Bunu, bunu bir yapalım. Bu varan bir. Tamam. Ee, şuradan basalım. <clears throat> Varan iki şu. Varan iki şu. Bir tane habitat mı yapsam? Yok. Habitat yapmak zorunda mıyım? Düşünüyorum da. Habitat, habitat. Habitat da yapayım ya. Habitat da yapayım. Bir tane de habitat yapalım. Tamam. Uzay gemisini yaptık. Ben bayağı bir zaten <laughs> yakıt toplamıştım. Deli gibi yakıt var etrafta gördüğünüz gibi. Heh, şunu da yapalım. Ee, bir tane de <clears throat> kapsül yapalım oraya. Güzel. Kapsülü de yaptık. Bunu yanına koyabilirim yanılmıyorsam. Zaten buna da başka bir şey sığmıyor. Bu kadar yani. Bir kişilik koltuk yapıyoruz. Bir tane daha habitat. Bu kadar. Başka bir şey sığmıyor. Gerisini artık sırtımıza alacağız. <laughs> Harbi diyorum. Başka yok ya, bir yer yok. Ne yapayım biliyor musunuz? Enerji lazım olacak gidince. Şunu atayım buraya. Ee, bana solar panel lazım. Şunu alayım. Ee, bir tane de rüzgar türbini olacaktı şurada bir yerde. Onu da alayım. Tamam. Buralara koyuyoruz zaten. Şu slotlara geliyor. Ondan sonra şu gereksizleri, oksijeni, enerjiyi şuralara atalım. Ondan sonra ha bu dursun. <clears throat> Şimdi bize research yapmak için bize ne lazımdı ya? Şu research makinasını yapmak için bize ne gerekiyordu? Ee, şuradan iki tane rezin alayım. Emin hatırlayamadım da. Şöyle bir emin olmak için hani nasıl yapsam. Neyse şuraya bir tane makine açalım. Bayağı büyüttüm buraları. Printer, research, compound gerekiyormuş. Tamam, bir sürü compound alacağız. Beyazlardan alacağız yanımıza. Üstüme zaten bir tane burada var. üç, dört, beş, altı. Değil mi? altı tane yok lan, beş tane compound oldu işte. Fazla saydım. beş tane compound oldu. iki tanesiyle research yapacağım. Birer tane e, tether mether yaparım. Tamamdır. E, resin gerekiyor. O platformları, şu küçük platformları yapmadan büyük platform yapamıyoruz biliyorsunuz. bir, iki. En az üç tane lazım. Fakat ben yanıma dört tane alayım. Hmm. Tamam, dört tane alayım ben yanıma. O da tamam. Dur. Bir tane öyle çıksam, bir tane öyle çıksam. Dur. bir, iki. Ee, yetmez. Bir tane daha alsam fena olmaz ya. Ee, bir tane daha almam gerekiyor. Bir tane daha rezin almam gerekiyor. Ah ah işte. Yer yok abi. Yer yok. Buraya mesela şey koysam, e, atıyorum şunu alıp koyabilsem süper olacak da yok, yer yok yani. Aa, şuraya koyabiliyorum sanırsam. Dur bakayım.
He, yaşasın, süper. Süper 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 süper. Süpersin. Tamam. Bunu al. Kampandı geri ver. <laughs> Yeter, başka yer yok arkadaşlar. Yukarıda inşallah e, ayda yanlış hatırlamıyorsam bakır falan oluyordu. Bakır ve alüminyum bulursam orada sıkıntı olmaz. Tahmin ediyorum. Bir de Vehicle Bay için, bizim araç yapma için ne gerekiyordu? Vehicle Bay alüminyum. İki tane alüminyum. Hmm. Geri gelirim ya. Geri gelirim. Yapacak bir şey yok. Şimdi bir de yakıtları dolduralım. Doldur doldur doldur. Fullleyelim bunu. <clears throat> Başka bir sürü yakıt var ya. Yakıt sıkıntımız yok yani. Hatta şunu al. <laughs> Şunu al direkt. Direkt getir abi. Getir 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 getir. Hop, tamamdır. Süpersin. Doldu. Full doldu. Bir de buralara böyle yedekleri koyuyoruz. Bir iki kullanımlık onlarda. Bayağı bir işimize yarar. Seni de nereye atayım artık? Şuraya koyabiliyor muyum? Hayır. Şuraya koyabiliyor muyum? Evet. Güzel. Şimdi sanıyorum e, research yapmak için, araştırma yapmak için ayda bütün malzemeler var. Umuyorum, umuyorum şu eksik olan parçaları artık buluruz. Burada ne eksik? Winch mi çıkmadı? Bir winch eksik. Winch. Değil mi? Bir winch eksik burada. Bir de burada da <clears throat> e, bize uzay gemisi eksik. Space Station değil mi? Onun dışında zaten bir bu ikisi kaldı ya. Bir bu ikisi kaldı. Hadi binelim. Hadi gidelim bakalım. Şimdi hazırız değil mi? Bas. <clears throat> Gidiyorum. <laughs> Tipe bak içeride. Küçücük. Süper ya. Oyun çok güzel değil mi? Oyunun keşif olayı çok hoş. Oyunun keşif olayı çok hoş. Böyle uzay gemileri ile uçmayı hani sabırsızım ya. Böyle makinalar falan yapsınlar. Hani bildiğin gerçekten uzay gemisi böyle inerken atmosfere girişi mirişi. Şu anda yani atmosfere girip çıkıyor ama animasyon bu. Hani bu, bu hiçbir fiziksel bir şey yok şu anda. Ama ileride bu fiziksel şeyler olacak. Gerçekten fiziksel olarak kalkacağız. Yani yakıtı adam gibi kullanacağız falan. Şuraya inip geçeyim mi? Şurası biraz düz gibi. Hoşuma gitti. <clears throat> Çok beklemeye gerek yok her etrafında dönmeye. Bir de ay hızlı dönüyor. Ee, güneş falan. Sıkıntı olmaz galiba. <laughs> Bizim evi görüyoruz buradan, süper ya. Evet. Research'ları görüyorsunuz değil mi? Research'ları görüyorsunuz değil mi? Süper olacak. Şimdi buradan e, habitatı alalım. Düz bir alan. Zaten buralar hep düz. İyi denk geldi. Şuraya basınca habitatı burada başlatıyor. Buraya doğru bir tane... Neyse tıklayayım şöyle. <laughs> Hop. Ee, ne olur yok oldu deme. Zaten <laughs> yokluğunu yaşıyoruz onların. Bir tane böyle gelsin.
Bir tane ya da yok, öyle değil de. Direkt makinaları yapıp geçebilirim ya. Aynen. Çünkü buradan da bir tane çekerim. Çok sıkıntı değil yani. Böyle çekerim falan. Tamam. Ee, bize research lazım. İki tane compound research'ü yapalım. Ondan sonra buna enerji verelim. Etrafta enerji varsa bulalım diyeceğim. Aa, bu arada şey var. E, alüminyum bulduk. Oo, dünyaya bak ne kadar hızlı geçiyor. Tether yapalım. Tether yapalım. Şöyle gidip gelmesi kolay olsun. Artık oksijen kaynağımız burada var. Güzel. Böyle rahatça etrafı gezebiliriz. Bir de enerji bulursam var ya, enerji parçacıkları sarı sarı. Sarı sarı. Bakalım güzel şeyler eklesinler de oynayalım ya. Ee, çok sık çekmiyorum Astroneer'ı biliyorsunuz. Çünkü biraz güncellenmesini bekliyorum. Hani arada bir böyle güncelleme geldikçe çekeyim, geldikçe çekeyim. Anlatabiliyor muyum? Hani ben çok seviyorum. O ayrı konu. Zaten <laughs> hani gördüğünüz üzere ne kadar geliştiğim belli yani. Yani ne kadar malzeme topladım. Onlara oturup zaman harcıyorum. Çünkü hoşuma gidiyor yani. Ama e, hani sizin için böyle sıkıcı bölümler olmasın diye olabildiğince... Oha, nereye uçtu? <laughs> Sıkıcı bölüm olmasın diye böyle arada bir bekliyorum. Yeni güncellemeler geldikçe hani çekeceğim. Yeni özellikler ekleyeceklermiş. Son güncellemede böyle gelecek dediler ama yetiştiremediler herhalde. Ee, o yüzden bir güncelleme daha bekle- beklememiz gerekiyor. Bir ya da iki. Bazı yeni şeyler gelecek, ondan eminim. Çünkü söylemişlerdi, sözünü vermişlerdi. Canlı yayınlar falan yapıyorlar haftada bir falan. Ya da iki haftada bir. Ee, canlı yayınlarda söylüyorlar. Şimdi güneş çıktı mı? Adamsın. Güneş paneli yapsam mı bir tane daha? Çok yavaş çünkü arkadaşlar. Hop. Bir tane daha yapacağım, mecburum. Mecburum. Bir güneş paneli daha yapalım. Süpersin. Biraz daha hızlı doldursun şunu. Şu rüzgarda çalışsa hoş olacak da. İşte enerji şart ya. Enerji şart. Krater mi lan burası? Mağara mı? Dur bakayım. <clears throat> Aha mağara. Vallahi enerji de var etrafta. Süpersin. Süpersin abi. Efsanesin. Tam tam aradığım şey. Enerjileri alalım. Şurada da gördüm. Önce kolay. Oksijen de gördüm de lazım değil. Dibindeyiz zaten. O yüzden şu an aslında yer var ya. Oksijeni de toplayın. Bir iki top. Bir iki top yapar herhalde.
Yaptı mı? Oha, yapmadı. Bir top bile mi yapmadı? Ha, çünkü şeyi üst barı doldurdu. Doğru doğru tamam. Eğer e, bir enerji ya da oksijene ihtiyacınız varsa, hani şu barlar düşükse önce o barları dolduruyor toplarken, ondan sonra stackliyor. Top yapıyor bize işte şu, ne bileyim bunlara nar gibi bir şey ya. Bunlar, <laughs> bunlara ne diyelim arkadaşlar. Bas. Enerji olayını da çözmüş olduk. Şu üstümüzde durabilir bizim antenimiz. <laughs> Evet, geliyor. Ne vereceksin? Hadi. Spaceship. Yaşasın arkadaşlar. Demek ki Ay'a gelmek gerekiyormuş. Bence var ya, bilerek yapmışlar bunu. Yani hani Ay'a, Ay'a gelmen gerekiyor. En azından bir kere şununla uçman gerekiyor. Tamam mı? Shuttle'la. Ondan sonra işte buradaki research'lerden, araştırmalardan yapabiliyorsun. Zekice ya. Çok zekice. Güzel dengeliyorlar. Helal olsun yani. Hani oyunun e, dengesini güzel kuruyorlar. Gameplay'ini. Gameplay derler ya. Hoş. Güzel. O ne lan? İçine düşüyor muyuz? Düşmüyoruz. <laughs> Dünyanın merkezine kadar gidiyormuşum. Bir daha basalım. Ee, bir de bize sanırım ne lazımdı? Winch lazımdı. Ha, titanyum çıktı. Titanyuma yok demeyiz de lazım değil abi. Hop, enerjiyi verelim. Ver abi. Ver abi enerjisini. Güzel. Bu ay değişikmiş ha. Bir sürü aya gittik hatırlıyorsanız. Bu ay daha bir düz yani. Hani daha çok benziyor aya. Değil mi? Harbiden daha çok benziyor. Tamam. Basalım yine. Güzel. Ah. Rezin verdi ya. Ne yapayım ben rezin abi? Gözünü seveyim. Bana bana vinç vereceksin. Vinç. Bana vinç ver. Hadi. Hah, verdi. Gel gel gel. Vinç. Vinç kaldı. Vinci ver. Vinci ver. Vinci ver. Adamsın. Başka bir şey kalmadı zaten. Aa, bizim gezegene baksanıza. Süper ya. Abi çok güzel. Şuna bak ya. Bu oyuna halen hayran olabiliyorum ya. Halen yani. Helal olsun. Vallahi helal olsun yani. Şöyle biraz dolanalım. Ne yapacağız? Hey. Hey. Bu ne lan? Aa, sarımtırak bir şey var ya orada. Garip. Hop. Yay. Sarı tepe var ya, garip. Şurada oksijen varsa oksijen alayım. Biraz uzaklaştım ya. Varmış. Ee, süpersin. Hop. Bu ne? Ee, alüminyum. Sanırsam bakır henüz göremedik. Bayağı bir alüminyum gördük. Sarı mavi he.
Tamam, oksijen de fena değil. Geri dönebilecek kadar var. Tepesinde bir şey var mı? Çıkalım. <laughs> Renk tonları çok hoş. Bayıldım. Ya demek ki uzaydan gördüğümüz yer burasıydı. Bu tepeydi. Değişik. Hiçbir manası yok. İnsan buraya ev koyar. Ne bileyim uzaylı koyar. Geliriz muhabbet ederiz. Değil mi? <laughs> Hadi kay. Kay kay kay. Anca gideriz. Kay. Aa, compound. Oo, öldüm. Oğlum yumuşak yumuşak iniyordu. Niye öldü ya? Niye öldü ya? Nereye gittim ben? Ne tarafa gittim? Ha, şu tarafa gittim. Niye öldü ya? Compound gördüm orada, gaza geldim. Çok yüksekten aşağı doğru yavaş yavaş indim ama çok yüksekten indim ya. Zıpladığım noktayı demek hesaplıyor. Hani iniş hızımla alakalı değil. Onu ayarlamaları lazım ya. Çok yavaş abi, yumuşacık iniyorum ya. Yani tam yüksekten iniyorum da ama sert inmiyorum yani. Aydayım sonuçta. Yer çekimi yok. Nasıl o kadar sert ölüyorum ki? Değil mi? Gıcık. Gıcık. Şunları alalım. Tamam. Tether'larımızı da aldık. Compound var lan burada. Bunları alalım. Bir sürü tether yaparız. Enerji şeyi yaparız. Ee, solar panel yaparız. Enerji şeyi ne lan? Solar panel yaparız. Rüzgar, minik rüzgar türbini yaparız. Tamam. Oksijen bitiyor. <laughs> Bas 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 bas. Oksijen bitiyor. Şurada bir yerde mağara vardı. Oksijen vardır hadi. Oksijen var mıdır? Yok. Allah. Yine öleceğiz. Yine öleceğiz. Sıkıntı değil ya. Ölürüz be. Burada ölürüz. <laughs> Nasıl boğazını tutuyor. Oo, güzel güneş doğdu. Güzel. Hatta var ya, alüminyum gerekiyordu değil mi bizim araç için? Hadi lan o ay ay rover'ı yapalım mı? Ayda ayda araç yapalım mı arkadaşlar? Ay aracı. Yapabilirsek yapalım lan. Süper olur. Dur. Hop, çok uzakta olunca öyle yapıyor. Hop. Gel buraya. Şimdi bu malzemeleri alıp götüreyim. Tamam mı? Bizim yakınımızda da zaten alüminyum vardı yanılmıyorsam. Oradan da toplarız. Bir geri dönelim. Araç yapmayı deneyelim. Nasıl olsa compound bulduk. Doğru mudur? Beyaz, beyaz compound bulduk nasılsa. Sanki siyah varmış gibi. Şuradan bir çıkış vereyim. Ee, buradan değil de şu tarafa doğru olsa şöyle hafif, aynen. Okey. Tamam. Üstümde bir tane kaldı. Tamam. Alüminyum gerekiyor değil mi? Vehicle Bay. Aynen Johnny aynen. Ama smelter'da yapmam gerekiyor. Haydi.
Smelter yapmam gerekiyor. Geri dön, geri döneceğiz değil mi? Geri döneceğiz değil mi? Bunu toplayabilirim çok rahat biçimde. Adım gibi eminim de işte. Şey yapalım. Şu üstümüzdeki malzemeleri buraya atalım. Tamamdır. Güzel. Bunlar ah işte pişmiş olmuyor ki bunlar ya. Ha. Bize rezin gerekiyor ya. Sadece rezin gerekiyor. Bir tane daha yapmam gerekiyor. Bir makine daha. Mağarada rezin bulabilir miyiz ki acaba? Ne dersiniz? Mağaranın birisine dalayım mı? Ha? Arkadaşlar. Mağaranın birisinden çıkar mı sizce? Var mı öyle bir şansımız? Bakın yeterince yeterince malzeme topladık. Görüyorsunuz değil mi? Olay budur yani. Şöyle yap. Bir tane daha rezin lazım ya. Bir. Yok iki tane, pardon özür. Bak iki tane rezin gerekiyor. Çünkü bir tane de e, smelter, fırın yapacağım. Çünkü bunları pişirmeden kullanamıyorum ya. Niye böyle oldu? Heh, gel. Ee, şöyle dur. Um, şöyle dur. Tamam. Şöyle mağaranın birisine dalayım diyorum. Yakınlarda en yakın mağara nerede vardı? Şurada bir yerde vardı sanki. <clears throat> Abi mağaranın birisine dalacağız ya. Öyle görünüyor. Aynen şurası mağara. Bizim oraya kadar tether çekebilir miyim? Bizim oraya kadar belki bir ihtimal daha var. O da hop çekemedim. Çekemediğim. Bir tether daha yaparım ya. Çünkü compound var etrafta. Ondan eminiz artık. Güzel. Bir mağaraya dalalım bakalım. Mağarada biraz bakınacağım, emin değilim. Hani varsa arkadaşlar, varsa e, rezin olayımız çözülmüştür. Rezin yoksa yapacak bir şey yok. Geri dönmemiz gerekiyor. Ama biz görevimizi yaptık. Görev başarılı. Mission successful arkadaşlar. Mission başarılı. Geldik. Malzemeleri aldık abi. Ondan sonra vincimizi yaptık. Aa, vallahi rezin buldum. Yalnız bunları öldürmem gerekiyor. Bunları öldürmem gerekiyor. Abi rezin bulduk. Aracı yapmadan aracı yapmadan gitmek yok. Hop. Şu küçükleri de öldürsün ha. Tamam. Adamsın. Güzel. Hop. Şöyle yap. Şöyle yakınından geçme, dikkat et. Compound da bulduk. Rezin de bulduk. Adamsın ya. İki top. İki top lazım hadi. Sadece iki topçuk ya. Hadi. Ee, bir top geldi. Ee, Bir top daha lazım. Bir top daha lazım. Enerji alalım şuradan. Hop. Oha. Deli gibi birikti. Bir top daha lazım lan. Bir tanecik daha. Bir tanecik daha. Belki vardır ya burada. Dur iyice bakalım. Şöyle yapayım. O kadar. Aynen aynen şu tarafa doğru galiba. Bakalım. Hadi hadi hadi. Yaparsın hadi. Bir top daha. Hop budur. Çok az kaldı lan. Hadi. Bir top, bir top. Ee, aha. Oh budur. Hadi gidelim. Tamam, bu kadar malzeme lazımdı. Bu kadarcık. Başka bir şey lazım değil. Her şey var. Her şey var. Ve aracımızı yapabiliriz. Compound kaç tane var? Bir compound var. Orada dört tane compound var. Ee, dört orada. Bir burada. Bir tane de koltuk yapmam gerekiyor. Dur, bir tane de compound gerekiyor. Yanılmıyorsam. Hop ölme lan. Yine yüksekten düştü. Bir tane de compound toplayalım. Yanıl, yanılmıyorsam sanki. Oh, oh ölme. Bunlar tehlikeli. Tamam hadi. Güzel tamam. Bir tane de koltuk yapmamız gerekecek ya. Emin değilim. Sanki yani yok gibi geldi. Belki de vardır da. Düzelt şurayı. Hop. Süpersin. Şimdi gidelim. Aracımızı yapalım bakalım yapabileceğiz. Ha, şey yapacağız önce pardon. Önce smelter yapacağız. Ondan sonra araç araç e, garajını yapacağız. Vehicle bay'i yapacağız. Ondan sonra arkadaşlar aracımızı yapacağız. Copper gerekiyor. <laughs> Buna da bakır gerekiyor. Compound gerekiyor zannediyordum. Ha. Bakır, bakır da bulamadık ki. Bir sürü şey bulduk. Bakır bulamadık abi. Maalesef yetişmiyor arkadaşlar. Şu da alüminyum değil mi? Alüminyum dolu abi. Her yer alüminyum dolu. Biliyorum yani. Hop. Öldürecek lan. Pislikler. Dikkat edin. Aa bak şuradan iniş varmış. Şimdi Sinan ne yapıyor? Vallahi Sinan bakınıyor. Bakır var mı diye ayda. Yok. Compound var. Rezin var. Compound yine iyi ha. İyi çıktı yani. Hani. Hop oksijen bitiyor, oksijen bitiyor, oksijen bitiyor. Dikkatlice şuradan geç Sinan. Hop. Ah, dibinden geçtim. Hmm. Maalesef. Kratere düşme Sinan. Kratere düşme. Maalesef makineyi yetiştiremedik arkadaşlar. Atlayalım geri gidelim. Vinç falan yapacağız ya. Diğer araçları yapalım. Spaceship'i yapalım bizim gezegende. Ee, bizim ana gezegene döneyim.
Ondan sonra tekrar gelirim arkadaşlar. Ayda bir tane araç yaparız. Ayın etrafında full döneriz ha. Nasıl fikir? Nasıl fikir? Şöyle bir düşünelim. Bence süper fikir. Süper fikir. Bir sonraki <laughs> bölümde de onu yapalım. Olur mu? Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Ee, Astroneer oynamaya devam edeceğim. Dediğim gibi e, güncellemeler geldikçe ben devam edeceğim bunu kayıt etmeye. O yüzden desteğinizi eksik etmeyin. Videoyu beğenmeyi ve yorumlarda aklınıza güzel fikirler gelirse yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.